Bu silah bırakmayla Bahçeli'nin de dediği gibi, P K K'nın da Öcalan'ın da dediği gibi Türkiye bambaşka bir yolda ilerliyor. Şimdi burada önce ne yapılacak? Silah bırakılacak. Feshetti şey kendisini P K K. Mecliste bir komisyon kurulacak.
Evet.
O komisyon yasal olarak nelerin değiştirileceğini değerlendirecek ve bir takım yasaların değişmesini sağlayacak. Hapisten bazı insanlar çıkacak. Bunun için de işte e, ilk ağızda hemen bayramdan önce bir e, şeyde kanunda değişiklik yapılarak e, elli bine yakın insanın çıkması sağlanmış olacak.
Bayramdan önce.
Bayramdan önce orayı hedefliyorlar.
Sıkıştırılmış, hızlandırılmış.
E, şeyle e, ceza yasasındaki, infaz yasasındaki değişikliklerle bunu yapacaklar. Şimdi anayasa değişikliği gerekli mi? Evet, gereklidir. Ama acil bir mesele mi? Şu anda acil bir mesele değil. Türkiye'nin demokratikleşmesi için
Bazı yasal düzenlemeler acil ama infaz gibi hani o, evet.
tabii tabii yani karşılıklı olarak yani silah bırakma ile ve şeylerin bazı yasaların çıkması eş zamanlı birbirini takip edecek.
Hı hı. Evet.
Yani illa aynı anda çıkması gerekmiyor.
Hı hı.
Birbirini takip ederek gidecek. Böyle bir mutabakat olduğu anlaşılıyor yukarıda ve bunu da toplum rıza göstermiş durumda. Devlet Bahçeli de bunun liderliğini sürdürüyor. Dolayısıyla şimdi bir komisyon kurulacak mecliste. Bu konu üzerinde muhtemelen DEM Parti ile bugün Bahçeli'nin buluşmasında bunu tartıştılar. Bu kanunla mı bu komisyonu kuralım yoksa bir e, kanun olmaktan bir araştırma komisyonu olarak mı kuralım?
Evet.
Nasıl çalışacak, şekli nasıl olacak, içeriği ne olacak, e, kimlerden oluşacak, nasıl karar alınacak, yeter sayıyla mı alınacak yoksa üçte iki bir çoğunluk mu arayalım gibi meseleleri kendi aralarında halledecekler ve böyle bir yasa çıkacak, şey bir komisyon kurulacak.
Yarınki AK Parti görüşmesini de hatırlatalım, o da önemli.
Evet, AK Parti'de de bunu yapacaklar. Muhtemelen Haziran ayı içerisinde bu komisyonu kuracaklar. E, bu süre içerisinde de e, MİT'le, e, silahlı kuvvetlerle, işte e, Barzani ve şeyde Talabani'de sürece dahil silahların nasıl bırakılacağı meselesi de teknik olarak büyük oranda konuşulmuş.
Yaz ayları içinde dedi Efkan Ala bu arada, yaz ayları gibi bir takvim verdi.
Tabii işte, işte yaz aylarında girdik zaten, Haziran'dan itibaren e, şeydeyiz.
Evet. Hı hı.
E, bu, bu süre içerisinde her anda olabilir, bir süre sonra da olabilir. E, P K K'nın kendisini silah bırakmasının yanı başında e, Y P G'nin, e, işte P Y D'nin silah bırakması gerekiyor, kendisini feshetmesi gerekiyor. Çünkü o da bir P K K'nın yan kuruluşu olarak duruyor.
Ama orada öyle bir duruş yok.
E, sanki orada da bir ilerleme var. E, bir e, oradaki mesele şu, e, Şam yönetimi ile oradaki S D G arasında bir müzakere sürüyor. E, tartışmalı bir şey.
Biraz olumsuz yönde açıklamalar var.
Tabii ki. Diyenler de var. Ben olumsuz olduğunu zannetmiyorum. E, pürüzler var.
Yo, S D G'den gelen açıklamalar.
İlerliyor. E, ben çok olumsuz bir şey görmüyorum orada. E, P K K'nın şey Öcalan'ın da söylediği gibi Y P G silahlarını bırakacak ve o devletle, oradaki toplumla bütünleşecek. Zaten Şam yönetimde diyor ki gelin bizim askerimiz olun, tek bünye içerisinde olalım, böyle gidelim. Size görev verebiliriz. Yani ayrı bir şey olarak. Mesela jandarma, bizdeki jandarma gibi yerel asayişi kurmak için görev verilebilir. Bu onların arasındaki tartışma. Asıl konu Y P G'nin bırakılıp bırakılmaması değil. Burada e, Kürtler ayrı bir yönetim biçimi alacak mı? Bir statüko alacaklar mı? Almayacaklar mı?
Bir federasyon olacak mı?
Bu nasıl olacak? Yani bir federasyon mu olur, özerklik mi olur, yarı özerklik mi olur, e, doğrudan bağlı bir şey mi? Kendi aralarında tartışıyorlar. Türkiye diyor ki merkezin bir parçası olun, şeye girmeyin, e, yapın diye. Ama şurası çok net. Türkiye'nin Suriye'de etkisini sürdürebilmesi için orada Kürtlerle birlikte olması gerekiyor. Zaten bu sürecin e, başlamasının da yegane nedeni, Bahçeli'nin başlatmasının da yegane nedeni Türkiye'nin bekası artık e, P K K ile dövüşmek değil, Osmanlı'nın Kürtleriyle kucaklaşmaktır. Yani Suriye'deki Kürtlerle kucaklaşmaktır, yani Irak'taki Kürtlerle kucaklaşmaktır. Dolayısıyla Türkiye'deki Kürtler olarak iddia ettikleri P K K ile de e, bu sorunu sonlandırmaktır. P K K kendisini feshederek başka yapılar altında ya da başka yapılara entegre olarak siyasi faaliyetini sürdürebilecek. Bunun da yolu açılmış olacak. Önümüzdeki süreç bu. Anayasa bütün bu süreçler ilerledikten sonra gündeme gelebilir. Yeni bir anayasa, demokratikleşme anlamında yepyeni bir anayasa o zaman gündeme gelebilir.
Acelesi yok.
Bu birlikte yürüdükten sonra, çünkü Kürtlerin dahil olmadığı,
O zaman C H P kabul eder mi? Çünkü şu an sizle menemen bile yapılmaz mesajı verdi.
evet, çünkü Kürtlerin dahil olmadığı, C H P'nin dahil olmadığı, AK Parti'nin dahil olmadığı, M H P'nin dahil olmadığı bir anayasa olmaz. Herkesin mutabık olacağı, büyük çoğunluğun mutabık olacağı bir anayasaya doğru bir süreç gidecek. Bu aslında anayasa iklimini de oluşturan bir süreç. E, terörsüz Türkiye süreci. Oraya doğru ancak gidebilir. Bugünden yarına bir anayasa değişikliği olmaz. Neden Erdoğan çok anayasayı değiştirelim diye gündeme getiriyor? Yeniden seçime girme talebinden dolayı. Yoksa demokratik
Meclis diyelim ki karar aldı. C H P dışında sandalye sayısı yeterli.
e, yetmiyor. C H P'den transfer geliyor.
Yet- yetmiyor mu?
dört yüz milletvekili lazım.
dört yüz olması lazım ya.
Evet.
E, şeyi e, dört yüz milletvekili bulurlarsa oluyor. üç yüz altmış olursa şeye gidiyor, halk oyuna gidiyor.
Yani vekil
Evet.
Dolayısıyla kolay değil.
devşirilebiliyor.
E, yapılabilir mi? Yapılabilir. Mümkün. C H P'yi biraz...
Ama meşruiyet tartışması mı olur? Yani C H P'nin dışında kaldığı.
Tabii. Tabii o, o şey olmaz. Yani benimsenen bir şey olmaz. Bir de O anayasa yapmak isteyenlerin ihtiyacını karşılar. Toplumun diğer kesiminin ihtiyacını karşılamaz. Herkes ondan mutmain olmaz. Tamam ya bu bizim anayasamız, benim istediğim anayasa budur demez. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmak için önünde bir engel bence yok. Eğer olmak istiyorsa erken seçim olduğu zaman, parlamento seçim kararı aldığı zaman gidiyor. Orada C H P ile arasında şöyle bir tartışma var.
Adaylık derdim yok deyince AK Parti ve M H P'den tepki geldi.
Yok ben aday olmak istiyorum diye anladım ben onu.
Mümkün mü? Mümkün mü?
Tam tersi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, yani bunu tedbir alın ben aday olmak istiyorum diye e, anladım.
Mümkün mü? Okumak lazım.
E, bunun için e, bir anayasa, yani C H P ile AK Parti'nin arasındaki oradaki tartışma şu. C H P diyor ki erken bir seçim yaparsanız, yani iki bin yirmi altının Mayıs'ında seçim yaparsanız muhtemelen güzüne de razı olur. Seçim yaparsanız ben e, senin aday olmana e, engel olmam, hemen anayasanın değişmesi için e, size desteği veririm diyor. Bu, bu tartışma çok kolay halledilebilir Cumhurbaşkanı aday olacağını. Ama ben kendi şahsi görüşüm ve tecrübelerimin ışığında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önümüzdeki seçimde aday olmayacağını düşünüyorum. Başka birisi aday olacaktır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki seçime erken de olsa zamanında da olsa aday olmayacaktır.
Erdoğan aday olmayacak diyorsunuz.
Benim e, görüşüm, kanaatim, beklentim bu yönde.
Devlet Bahçeli başkasının adaylığının arkasından gider mi peki?
E, gider. Devlet Bahçeli de aday olmasını istemiyor. Ben ben sözlerini başka türlü anlıyorum.
İddialı bir yorum.
Cumhurbaşkanı'nın sözünü ben aday olmak istiyorum diye anlıyorum.
Evet.
Başbakan şey Bahçeli'nin sözlerini ise çok ihtiyacımız var sana sözlerini ise tamam.
Peki tamam, bugünkünü her şeyin bir vakti vardır dedi Bahçeli.
Tamam işte yetti artık bu kadar diyor.
Orada ne demek istedi?
Kaldı ki eğer siz bu terörsüz Türkiye adıyla başlattığınız Kürt'le Türk'ün kucaklaşmasını sağlamak istiyor iseniz bu yeni bir Türkiye inşasıdır, yeni bir Orta Doğu inşasıdır ve bunun için de yeni aktörlere ihtiyaç vardır.
Hı hı.
Genç ve yeni aktörlere. Dolayısıyla o yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olması pek çok çevre tarafından istenmez. Şimdi görev başındadır, görevi bitinceye kadar şey olacak.
Tamam, çok dağıtmayalım. O başka bir başlık.
Evet.
Çünkü bu arada yani C H P dışarıda, dışarıda kalırsa elbette dört yüz vekil bulunuyor. yüz otuz beş vekil var C H P'nin. E, dem Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin vekil sayısı üç yüz yetmiş altı oluyor. Diğer partilerden de yirmi dört milletvekili gelmesi lazım.
yirmi dört lazım.
Seçil Hanım, bir cümle müsaadenizi isteyeceğim.
Sizde sıra
Buyurun, daha
Bugün
zaten, buyurun sizde sıra.
fazla cümle kurabilirsiniz.
bugün Efkan Ala'nın açıklamasında ilginç bir detay vardı. Orada şunu söyledi. Eğer e, anayasanın değişikliği için gerekli olan oy sayısına sahip olsak bile bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, ve diğer partilerinde katılımıyla bu sürecin işlemesini e, önemsiyoruz ve gerekli gerekli olduğunu tabii.
Evet, AK Parti'de de böyle bir istek olduğu biliniyor, dile getiriyorlar.
E, evet. Çünkü çünkü her kesimin temsiliyle e, bir anayasanın oluşturulması yönünde bir e, fikir birliği ve kanaat var. Onu belirteyim özellikle. E, Celal Bey, sizi desteklemek adına söylüyorum. Ancak sizin söyleminizden şunu söylüyorum. E, eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nın aday olmaması durumunda o zaman e, Ekrem İmamoğlu soruşturması ile ilgili olarak siyasi bir operasyondur söylemi devre dışı kalmış olur.
Devre dışı değil, onun da başka şeyler var. O uzun bir konu, ayrı bir konu benim için.
Ha, şimdi orada bir devre dışı kalmışlık durumu söz konusu olur.
Değil benim için.
Ee, bu benim kanaatim. <laughs> Eğer aday oluyorum derse de e, bir erken seçim durumu söz konusu olursa da, eğer soruşturma, siz hukukçular çok daha iyi bilirsiniz, soruşturma ve iddianame iki bin yirmi altı seçimlerine, erken seçim tarihine yetişmezse bu durumda e, aday problemi nasıl çözülür?
Geçen haftaki programda e, çok değerli gazeteci meslektaşınız kul, kulis bilgisi paylaşmıştı Hasan Basri Bey.
Atakan Hasan Basri.
E, bir kulis bilgisi, soruşturmanın bir buçuk sene daha dalga dalga süreceği ifade ediliyor. Bundan çıkan sonuç aslında Sayın İmamoğlu'nun e, hiçbir şekilde burada aday olup e, rakip olarak kalmasına izin verilmeyecek.
Ama bu durumda da Taciser Hanım, e, Özgür Özel'in bizim Cumhurbaşkanı adayımız e, Ekrem İmamoğlu'dur demesi, işte oraya gelecektik diyorum, konuyu dağıtmak istemiyorum.
Belki başka bir planı vardır Sayın Özgür Özel'in. Orada başka bir şey yere evrilebilir bence.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Bu si siyaset e, günün şartlarına göre yeniden yapılır.
Hele hele gündemde bu aralar ittifaklar söz konusuyken
Yani o siyasette ben aday değilim e, falan filan cümleleri çok beleş <laughs> kullanılan laflar aslında.
rahat kullanılan laflardır.
Sayın Özgür Özel de söyledi bunu ısrarla ama öyle bir durum yaratılır ki ben aday değildim aslında ama aday olmak mecburiyetinde kaldım ya da e, şey delege yapısı istiyor gibi bir durum yaratılır.
Mecbur kaldım. Tabii.
Aslında istiyor ya geliyor bu konuştuklarınız tabii ki.
Ee, orada neler olur kim bilir.
Benim burada meselelere hukuki açıdan bakmam. Siyasi ve toplumun eğilim açısından bakarım. Şu anda toplumun belli bir enerjisi İmamoğlu'nun arkasındadır. Bu enerji orada kaldığı müddetçe İmamoğlu aday olur. O enerji dağılırsa aday olmaz.
Çıkarmazlarsa ne olacak?
Çıkar. O enerji çıkartır.
Cumhurbaşkanlığı adaylığına mı?
Cumhurbaşkanı adaylığı. Bu enerji
Peki diploma sürecini nasıl aşmayı düşünüyor?
Onların hepsi geri dönülür, göreceksiniz.
onlar anlık anlık mesele.
Yani çünkü hukuki bir karar değil o.
Onlar anlık mesele işte.
Hukuki bir karar değil o. Onu tartışmayalım, o konumuz değil ama.
Kaldı ki şu anda şey diploması iptal edilmiş değil.
İstanbul
Master
Daha dava devam ediyor.
Üniversitesi sistemden
master diploması.
Dava devam ediyor.
Yok, edilmiş.
kaldırmış. İstanbul Üniversitesi de sistemden
Hayır, dava devam ediyor.
Hayır hayır
kaldırdı.
Edildi de.
master master.
Tam son nokta konulmadı galiba, değil mi?
Dava
Hayır, yani şu an
Evet.
devam ediyor.
başvursa lise diplomasıyla başvurabilir.
Tamam. Ama dava devam ediyor.
Hayır. Ma- master
Yani
De, evet, tedbir verilirse.
master diploması var.
Hı?
Master diploması var. O iptal edilmedi.
şimdi